Şöyle sayfaya bir F5 atıyorum, bakalım izlenmeler gelmeye başlamış mı? Gördüğünüz gibi 3568 tane totalde izlenmemiz olmuş. Selamlar, ben Emir. Bugün Instagram Reels izlenme hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videomuzu atabildiğimiz kadar izlenme atacağız. Şu an videomuzda gördüğünüz üzere 1368 tane totalde izlenme bulunmakta. Eğer size de böyle Instagram'dan izlenme, beğeni, takipçi, kaydetme, göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımın kullanıcı adı açıklama kısmında mevcut. Sitemizin ismi smanpanel.net, bunu açıklama linkten de bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni satın alabilirsin. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var, onları da göstereceğim. Açıklama linkten siteye geldiğinizde buradan kayıt ol bölümüne ilk önce bir siteye kayıt oluyorsun. Buraya kullanıcı adı ve şifreni girerek arkadaşlar giriş yap bölümünde siteye giriş yap diyorsun. Siteye girdiğinizde böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümümüz bulunmakta. Siz de şu an güncel bakiyeniz 0 TL olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsin onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işini halledebilirsin. Buraya bilgilerine girerek öde, hepsi bu kadar. Yan taraftan ödeme geçişini takip de edebilirsiniz. Ben hemen şuradan yine sipariş kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı platform mevcut sitede sipariş oluşturma bölümünde aşağı kaydırarak da hepsine de göz atabilirsiniz. Ben hemen şuradan Instagram video izlenmeyi seçiyorum. Sonra buradan size uygun olan servis seçiyorsunuz. Seçtikten sonra önemli olan kısım ortalama tamamlanma süresi ve servis açıklaması. Bunlara bakaraktan sipariş verin arkadaşlar. Buraya linkimiz hemen şuradan böyle videomuzun bağlantısını kopyala diyorum. Şöyle videomuzun bağlantısını aldıktan sonra arkadaşlar hemen şuraya miktarımız minimum 500 maksimum 550 bine kadar sipariş verebilirsiniz. 600 izleme gördüğünüz gibi 46 kuruş. Şöyle 2000 izlenme ise 1 lira 54 kuruş. Sipariş ver diyorum ve gördüğünüz gibi siparişimiz alındı arkadaşlar. Şimdi bu siparişimiz gelene kadar bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz onu göstereceğim. Ve sitenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. Açıklama linkten arkadaşlar siteye direkt girdiğinizde buradan direkt davet et kazan bölümünden ücretsiz bir şekilde para kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki yönlendirme bağlantısıyla arkadaşlar davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda para kazanabilirsiniz. İster tanıdığınız ister tanımadığınız fark etmez. Bu linkinizde her davet ettiğinizde onlar her harcama yaptıklarında siz de para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Komisyon oranı %5 %5 oranında bir kesinti uğrar. Asgari ödeme ise 50 TL, 50 TL'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takipte edebilirsiniz arkadaşlar.
Dediğim gibi mevcut kazancınız 50 TL geçince ödeme talep ederek de hesabınızı çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada YouTube videosu bulunmakta. Daha ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ben hemen şuradan arkadaşlar, eğer bir sıkıntı evet oluşursa bu arada destek merkezinden de iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Buraya bilgilerinizi girerek destek talebi gönder. Hepsi bu kadar. Yan taraftan destek taleplerin bölümünden de takip de edebilirsiniz. Ortalama 15-20 dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır. Buraya bilgilerinizi girmeniz yeterli. Sonra burada mesela servisler kısmı bulunmakta. Buradan da servislerinize de göz atabilirsiniz. Tüm sitenin servislerine. Gördüğünüz gibi buradan filtrele direkt arkadaşlar tüm platformlara göz atabilirsiniz. Mesela Twitch takipçi. Buradan fiyatına bakabilir. Minimum maksimum gönderim miktarına bakabilir. Ortalama tamamlanma süresine bakabilir. Detaydan daha fazla bilgi alabilir. Direkt buradan arkadaşlar satın al diyerek sipariş verebilirsiniz. Sipariş verdikten sonra bu arada arkadaşlar siparişleriniz siparişlerin bölümüne gelmekte. Buradan anlık olarak tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. İsterseniz buradan filtreleyebilir, bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bizim en sonki siparişimiz şu an beklemede. Hemen şuradan arkadaşlar Instagram hesabımıza geliyorum. En son 1368 tane totalde izlenmemiz bulunmaktaymış. Hemen şöyle sayfaya bir F5 atıyorum. Bakalım gelmeye başlamışlar mı? Tekrardan kaydırıyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi daha başlamamış. O zaman hemen bekleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, biraz bekledik geldik. Hemen şuradan Instagram hesabımıza geçiyorum. Gördüğünüz gibi 1368 tane izlenmemiz bulunmaktaydı. Şöyle sayfaya bir F5 atıyorum. Bakalım izlenmeler gelmeye başlamış mı? Gördüğünüz gibi 3568 tane totalde izlenmemiz olmuş. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenli olan ucuz bir şekilde takipçi beğeni satın alabilirsiniz. Eğer size de böyle ücretsiz bir şekilde göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlarda aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımı kullanıcı adı açıklama kısmında mevcut. Bir sonraki videolarıma görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.